Ve keza o sultanın emirlerini, nehiylerini, yasaklarını kıymetsiz görüp iman ile imtisal etmeyenler ve ibadetle kendilerini sevdirmeyenler ve şükran ile hürmette bulunmayanlar için rububiyetin ebedi karargahında elbette bir dar-ı mükafat ve dar-ı mücazat, mükafat evi ve ceza evi olacaktır. Ve keza bütün mahlukatta görünen hüsnü sanatlar, intizamlar ve ihtimamlardan ve her şeyde takip edilmekte olan maslahat ve faydalardan anlaşılıyor ki kainat tahtı tasarrufunda bulunan Sani Zülcelal'de pek büyük bir hikmet-i amme vardır ki itaat ile iltica edenlerin büyük taltif, lütuf ve inamlara, nimetlere mazhar olacakları o hikmet-i ammenin, o büyük hikmetin iktizasındandır, gereğindendir. Ve keza görülüyor ki her şey layık mevkiine vaz ediliyor ve her hak, hak sahibine veriliyor ve her ihtiyaç sahibinin haceti istediği gibi yapılır ve her sual edenlerin matlupları bilhassa istidat lisanıyla ve ihtiyacı fıtri lisanıyla veya ıstırar ve zaruret lisanıyla olsun cevaplandırılıyor. Böyle eserleri görünen bir adalete, bir mahkeme-i kübra lazımdır ki rububiyetin hakimiyetiyle hukuk-u ibad muhafaza edilsin. Allah'ın terbiye edileceği hakimliğiyle kulların hukuku muhafaza edilsin. Çünkü fani olan şu dünya menzili o büyük adalet-i hakikiyeye mazhar olamaz. Efendim babam.